WatchMojo'ya hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bugün haddinden fazla seksileştirilmiş çizgi film karakterlerini geriye doğru sayıyoruz.
Truly the Lord of the ThunderCats! ThunderCats! Ho!
Could I take the rest of the afternoon off?
The rest of the afternoon? I don't know, Miss Bellum. There's so much to do and so little time.
Mwah.
Okay.
Thank you, Mayor. I'll see you later.
Bu listede esrarengiz cazibeleriyle izleyicileri utandıran veya çok rahatsız hissettiren çizgi film karakterlerine bakacağız. Baştan çıkarıcılığı kasıtsız, en azından bizim bildiğimiz kadarıyla veya başka şekilde garip olan çizgi karakterlere odaklandığımız için kasıtlı olarak bu şekilde çizilen tiplemeleri dahil etmiyoruz. Birkaç Freudcu kayma kaçınılmaz. Mazur görün. Şuraya da bir spoiler alarmını koymazsak olmaz. Bu kurgusal bombalardan birine aşık oldunuz mu? Hadi itiraf edin. Yorumlarda da yazmayı unutmayın. Başlıyoruz. on numara April O'Neil, Teenage Mutant Ninja Turtles. Hiçbir sarı kıyafet ona yakıştığı kadar kimseye yakışmaz.
The Emperor is here to sell the mining rights to a vast, newly discovered deposit of Lydium ninety in his native Malacuria.
Yıllar boyunca karşımıza birçok farklı şekilde çıktı. Megan Fox'un karakter versiyonu hepimizi nakavt etse de kendine has bir çekiciliği olan ilk çizgi dizisindeki kahramanın tasviri bir başkadır. April'ın zekası, cesareti ve cesur tavrı onu hem kaplumbağaların müttefiki olarak hem de şovun hayranları için çekici kıldı.
Miss O'Neill, I can only hope you're here against your will. You're too pretty a lass to be mixed up with the likes of these.
Sergeant, you've got to believe me. These turtles did not steal the Tortellini Emerald. If you let them go, they'll capture the ones who did.
Bu kızıl afet sizi kalbinizden vuruyor ve şüphesiz Kanal altı haberlerinin bu kadar iyi reyting almasının ana nedenlerinden biri. O'Neil üstüne başına özendiğinde ise kaplumbağaları şaşkına çeviriyor.
Hi guys, it's me.
Gosh, April, you look just like a, a girl.
Bir balık mutant melezine dönüştüğünde bile hala oldukça sevimli.
Are you okay, April?
Oh, sure, I'm great. Just call me Tina Tuna.
Don't worry. We'll find a way to change you back to a human. Though, personally, I think you might look better with green skin and a shell.
dokuz numara Cleo, Pinocchio.
No. You do, don't you, Cleo?
Her ne kadar gangster dilinde balıklarla yatmak iyi bir anlama gelmese de burada aynı şeyi düşünmüyoruz. Geppetto'nun minik balığı bin dokuz yüz kırklarda karşımıza çıkmıştı. Bu güzel Japon balığı güzel gözleri, dudaklarıyla Hollywood afetlerini andırıyor. Geppetto'nun kedisi Figaro'ya aşık ama neyse ki kedi pek yüz vermiyor.
Figaro, you say good night too. Go on.
Altın pullu derisinin altında aynı zamanda sadık ve dürüst bir kalbi var. Cleo, Balina Monstro tarafından yutulsa bile sahibine sadık kalmaktan geri kalmayacak.
Cleo! Oh, Cleo! You're here too!
Yes, we are all together again. <laughs>
Bazı Disney prensesleri kadar geleneksel olarak çekici olmasa da Cleo herhangi bir deniz kızı kadar büyüleyici. sekiz numara Tiger on the Bus, Tiger Backup Dancers, Zootopia. Filmin şehir hayvanat bahçesinde tatlı bir aslan belediye başkanı varken seyircilerin gönlünü ve aklını gerçekten kazananlar kaplanlar. Judy Hopps isimli tavşan gizemli bir şekilde deliren avcı hayvanların olduğu bir vakayı çözmeye çalışırken yanlışlıkla etoburlarla ilgili halkın korkularını uyandırır.
It may have something to do with biology.
What do you mean by that?
A biological component, you know, something in their D N A.
Bir sahnede mavi renkli bu tavşan trende haksız ayrımcılık yaşayan bir kaplanı görür.
The Zootopia I know is better than this.
Bu nazik ama sofistike yırtıcıya izleyiciler bayıldı. Bu arada filmin kapanışında Shakira tarafından seslendirilen Gazelle adlı pop yıldızı dört taraftan kaplanlar tarafından çevrelenmişti ve bu vahşi avcılara kadınlar bayılıyordu.
I always get up now to see what's next.
yedi numara Lion-O, ThunderCats. Hayranların yüreklerinin ormanında uzaylı kedimsi insanın efendisi hüküm sürüyor.
Hail Lion-O! Truly the Lord of the Thundercats! Thundercats! Ho! Thunder! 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 Thundercats!
Fiziksel olarak tıraşsız Arnold Schwarzenegger'e benziyor ancak hayranlar kürkünden ziyade onun kaslarıyla ilgileniyor gibi görünüyor. Kızıl saçları, sarı gözleri ve trisepsleriyle bir dönemin kızları Brad Pitt yerine bu arkadaşa aşıktı. Bu kraliyet ailesi aynı zamanda bazı etkileyici ekipmanlara da sahip. Omens kılıcı, fırsat gerektirdiğinde uzama gücüne sahip. Bu kılıç aynı zamanda ona özel bir görüş sağlıyor ve hatta Excalibur'a bile dayanabiliyor. Lion-O dışarıdan korkutucu gözükse de içi bir kedi yavrusu kadar yumuşak.
And I told him to return it to the Lady of the Lake.
Why?
Because I didn't earn it.
You beat Mumm-Ra.
I should never have fought him. Cheetara was right. I let him get to me. And until I can control that, I've got a long way to go.
Lion-O'nun karmaşık köken hikayesine bakıldığında seksenlerin bu sevilen çizgi film karakterini aşırı analiz etmekten kaçınmamız muhtemelen en iyisi. altı numara Erin Assurance, Various Assurance Commercials. Pembe saçlı casus sigorta şirketi sözcüsü izleyicilerin bakışlarını çekmeyi değil, poliçe satışlarını arttırmayı hedefliyordu.
You? My policy's gonna expire at midnight. I need fast, affordable auto insurance now.
You don't have to wait until your policy expires. You can switch to Esurance anytime.
Ama dağda, bayırda, ofiste veya duştan yeni çıkmış olsa da Erin her zaman en iyi şekilde görünmeyi başardı.
Agent here.
Oh, that's cute. Does Esurance call all of its agents special?
Uh, sure, Mom. Thought I was at work.
Kedi gibi yeşil gözleri, kıvrımlı silüeti ve şımarık tavrıyla müşterilerin aklına gerçekten girmeyi başardı.
Ladies and gentlemen, today's money match, Erin Esurance takes on Overpriced Auto Insurance!
It's no contest with instant comparison quotes. If you find a better deal through Esurance, we'll help you buy the policy right away.
Göze çarpan kurumsal bir maskot normalde iyi bir şey olsa da şirket onun gördüğü ilgiden hoşlanmıyordu. Pembe saçlı bomba internette her yerdeydi. Erin'in izleyiciler arasında yapılan anketlerinde iyi oy alamaması neticesinde şov iptal edildi. Ancak bu ateşli casus sonsuza kadar bir internet efsanesi olarak içimizde yaşayacak. beş numara The Chipettes, Alvin and the Chipmunks. Titiz kemirgen rockçıların bu dişi versiyonları ikinci keman olmayı reddediyor. Üçlü bin dokuz yüz seksen üçte ilk kez spot altına çıktıktan sonra küçük ve büyük ekranlarda erkek meslektaşlarıyla birlikte göründüler. Bu müthiş üçlünün her üyesinin hayranları için farklı bir çekiciliği var. Brittany, üçlünün güçlü iradeli ve bazen de otoriter lideridir. Janet, kostümlerin efendisidir. Kütüphaneciler için bir şeyiniz varsa o tam da size göre. Pop grubunu tamamlayan kişi ise pek çok yeteneği olan ve sevimli bir sevgilisi olan Eleanor'dur.
Don't be ridiculous, Brittany. We've got to get this little guy back to Antarctica. He'll die if we don't.
Bu üçlü, hayranların onlarca yıldır rock yapmak istemesini sağlıyor.
Just go ahead, let your hair down.
Bu efsanevi sanatçılarla düet yapmak isteyenlerin olması şaşırtıcı değil. dört numara Sarah Bellum, The Powerpuff Girls. Bu seksi sekreter şekerden, baharattan ve güzel olan her şeyden yapılmış gibi. Kişiliği onu üç küçük süper kahraman için mükemmel bir vekil anne figürü yapıyor.
Girls, girls, wait! We don't want new superheroes. We love you. What? Besides, you haven't lost. You've just been attacking the problem from the wrong angle.
Bayan Bellum, anaç gibi olsa da içinde şefkat ve zekadan çok daha fazlası var. Çizilme şekli, çekici sesi ve bukleleri Townsville halkını çılgına çeviriyor.
The pity of Townsville.
The Pretty of Townsville.
Miss Bellum da izleyiciler üzerinde eşit derecede uyarıcı bir etkiye sahip. Yüzünün yalnızca kısa süreli bakışlarını görmemize rağmen birden fazla karakter onun bir sersemletici olduğunu doğrulamıştı.
Could I take the rest of the afternoon off?
The rest of the afternoon? I don't know, Miss Bellum. There's so much to do and so little time.
Mwah.
Okay.
Thank you, Mayor. I'll see you later.
İster belediye başkanının kalemini müstehcen bir şekilde keskinleştirsin, isterse de kötü Sedusa ile dövüşsün, o her zaman iyi ve mükemmel. Bu sadık sekretere doyamıyoruz. üç numara İskeletor. He-Man and the Masters of the Universe. Bu komik gülüşlü, yüz kemikleri biraz keskince belli olan adamın güzel tarafları da var. Bir kere her bölümde çok çetrefilli kötücül planlar yapıyor. Aynı zamanda hayli kaslı, sevdiğini sahipleniyor da. He-Man'in aksine daha eğlenceli bir kişilik. He-Man'in abisi Çetin'le kıyas kabul etmez tabii ama onun da bir cazibesi var.
Now to begin the incantation! Evil servant from beyond the galaxy, we summon you to do our bidding.
Eğer tutkuyu merak ediyorsanız İskeletor'un gayreti size her şeyi yapabileceğinizi hissettirecek. Bu kötü adam asla bir beyaz atlı prens değil. Kazanmak için her şeyi yapan tipte biri.
Not quite, He-Man. You saved me before from Shegora's trap. Now we're even.
Ancak o sadece sizin gizli arzularınızın gotik hortlağı olabilir. Hem hayvan da seviyor, hayvan adam diye bir peti bile var.
This is perfect. Once Shegora is out of the way, we can defeat He-Man and take over Castle Grayskull.
iki numara Aeon Flux. Aeon Flux. Toplumdan izole, şehvetli, bu kendi kendini yöneten casus, distopik rüyalarımızın esnek saha ajanı. Yaşadığı gelecek dünyası tamamen kabus gibi görünüyor ama onunla gizli göreve gitme şansı olsa cehenneme bile gideriz. Elmacık kemiklerinden ayak tabanına kadar bu kadının vücudunun her parçası bir silah. Sürekli maruz kaldığı tehlike seksapalitesine değer katıyor. Baş düşmanı ve bazen ortağı Trevor Goodchild'ın doksanlardaki her genç gibi Aeon'a takıntılı hale gelmesi şaşırtıcı değil. Birinci sıraya geçmeden önce gelin anmaya değer diğer isimlere bakalım.
Josie and the Pussycat.
Long tails and ears for hats.
Tale as old as time.
<laughs> Yep, that's me. I'm the baddest motorcycle mama jamma in the universe.
Modest, too.
Bir numara Lola Bunny, Space Jam.
You want to play a little one-on-one, doll?
Doll?
Uh-huh.
On the court. Bugs.
Sure. Ooh, she's hot.
Tavşanları doğurganlıkla ilişkilendirmek oldukça normal. Ancak doksanların bu filminde kalbimizle yepyeni bir ilişki kuruldu. Ve hayır, Bugs hakkında konuşmuyoruz. Lola sahaya çıktı, Bugs'ın dikkatini tamamen çekti ve sadık Looney Tunes severlerin kalbine oku sapladı. Kum saati figürü silüeti oldukça dikkat çekiyor.
Yes.
Don't ever call me doll.
Check.
Hiper kadınsı özellikleri yıllar içinde birkaç hayranın kafasını karıştırdı. Bu afet her zaman M V P'miz olacak.
Thank you.
Aw, it was nothing.
That was the nicest thing anyone's ever done for me.
Listemize katılıyor musunuz? Sizce garip bir şekilde seksi olan karakter hangisi? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın ve WatchMojo Türkiye'yi hemen takip edin.